Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Evet. <laughs> Ay çok çok eğlenceli. Ya tabii ki çok aslında milletçe ağlamamız gereken olaylar yaşıyoruz. Ama bize bu ağlatası olayları komedi şeklinde sunanlara hiçbir şey demeyelim. Mesela UKOM. İstanbul'da biliyorsunuz profesyonel taksicilerin bir derneği bu. Ve bunlar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin en az daha 5000 taksi lazım ve biz 5000 taksi satın alıp onlara da plaka vereceğiz. İstanbul Belediyesi olarak tabii ki. Onlar da taksicilik yapacaklar. Çalışan şoförler İstanbul Belediyesi'nin maaşlı memurları olacak diyor. Müthiş güzel bir teklif. Harikulade güzel. Canlarım, Türkiye Cumhuriyeti Devleti liberal demokrat bir ülkedir. İsteyen istediği kadar kasap dükkan açıyor. İsteyen istediği kadar eczane açıyor karşı karşıya. İsteyen istediği kadar berber dükkanı açıyor. İsteyen istediği kadar bakkal dükkanı açıyor. Devlet hiçbirisine sen neden bakkal dükkanı açtın bakayım o sokakta fazla bakkal dükkanı var demiyor. Değil mi? Taksiciler? Taksiciler? Ya bu ne ya? Peki taksicilerin bu gücü nereden geliyor? Çünkü taksicilerin bir taksinin plakası 3,5-4 milyon lira ve bu taksicilerin sahipleri siyasetçiler. Son 25 senede Türkiye'yi, İstanbul'u tabii daha doğrusu AKP ve zihniyeti yönetti. Bütün adamları İstanbul'da İstanbul plakalı taksileri topladılar, topladılar, topladılar. Şimdi bakkal dükkanı açtığındaki yanındaki bakkal gitse dese ki vallahi burada ben bakkallık yapıyorum bir de bu geliyor kapatın şunu dese ki diyemez. Zaten öbür tarafta der ki kardeşim Türkiye'de girişim, teşebbüs özgürdür. İstediğini yapar der değil mi? Tabii doğrusu da budur. Ama taksilere sıra geldiğim yok. Böyle şey olur mu ya?
Biz her zaman şunu ifade ediyoruz. Hak ettiğimiz ücretlendirme yapılırsa taksi yolcusunda azalma olur. Taksi ihtiyacı varmış gibi hissedilmez. Zaten şu anda işlerimiz, taksi sektöründeki yolcu sayımız ve işlerimiz %25 oranında azaldı.
Şimdi bakın adam ne diyor? Gördünüz değil mi? Bırakın bize diyor. İstediğimiz fiyatı verin diyor. Yani biz zam yapalım. Parası olan binsin diyor. <laughs> Ya rezillik ya. Bunlar yarın öbür gün et fiyatlarını neden bu kadar kontrolsüz bıraktınız diye sorulduğunda parası olan yesin. Ya bu ne benzin fiyatları? Parası olan arabaya binsin. Böyle şey olur mu ya? Böyle şey olur mu ya? Yarın öbür gün hastanelerin fiyatlarını yükseltir bunlar. Parası olan gitsin. Parası olmayan ölsün mü? Parası olmayan yaşlı başlı ya da ucu ucuna yetişen birisi taksiye binmek zorunda kalsa ne yapacak?
Yürüsün. Bu nasıl bir kafa be? Bu nasıl kafa lan? <laughs> Allah Allah. Ya canlarım, bu Türkiye'yi en güzel kim anlatırdı? Levent Kırca anlatırdı. Erken öldü. Çok erken öldü. Hem de ne anlatırdı be? Tabii anlatamazdı aslında. Neden anlatamazdı? Anlatmaya kalktığının ertesi günü hapse tıkarlardı da ondan. Ya Levent Kırca, hani biliyorum hepinizin çok kızdı Tansu Çiller'e neler yaptı. Neler yaptı, neler yaptı, neler. Aynı Tansu Çiller Bodrum'da Mehmet Barlas'ın evinde, Mehmet Barlas'ın çok yakın dostuydu rahmetli Levent Kırca. Mehmet Barlas'ın evinde buluşurlar, şakalaşırlar, güler eğlenirler diye. Tansu Çiller Levent Kırca'ya derdi ki bu senin ekmek paran Levent, istediğini yaparsın. Vallahi böyleydi ya, size bakın yemin ediyorum. Aha işte Mehmet Barlas orada. İnanmayan muktedirin yandaşları gitsinler Mehmet Bey'e sorsunlar, Barlas'a sorsunlar kardeşim ya. Evet. Levent Kırca'ya Tansu Hanım böyle söylerdi. Mesut Yılmaz'a çok kızardık. Ben de çok eleştirirdim ama ben niye eleştirirdim? Despotluğunu değil, hayır. Benim penceremden yanlışları olurdu. Yanlışlarını tenkit ederdim ben Mesut Bey'in. Ama Mesut Bey bu kadar eleştirdim kendisini. Benim için bir tek ceza davası açmadı. Bırakın savcılığa şikayet bile etmedi ya. Ya böyle şey olur mu ya <laughs> canlarım ya? Bu nasıl bir ülke ya? Mevcut Cumhurbaşkanı yurttaşlarına, gazetecilere 65 bin tane dava açmış ya. 65 bin tane davadan 1000 lira ücreti vekalet alsa avukatı 65 milyon yapar. 10 bin lira alsa 650 milyon lira yapar. Ve hep bir avukatın etrafında dönüyor. Bir tek işin etrafında dönüyor. Ya bu rezillik ya. Hakikaten rezillik. E peki davayı kaybettiklerinde mesela benim kazandığım davada devlet ödeyecek parayı kime? Benim avukatıma ödeyecek, bana değil. <laughs> Vallahi böyle, billahi böyle ya. Ya yalansa yalan desin çıksın birisi ya. Özür dileyeyim. Vallahi değil. Hepsi doğru. Biliyorum inanılmaz ama böyle. İşte gördünüz adamı ya, gördünüz. Bırakın fiyatları çıkaralım tavana kadar diyor. O zaman zaten müşteri sayısı azalacak diyor. <laughs> Bak arkadaş, ben fiyatların yükseltilmesine karşı değilim. Açık söylüyorum, net. Ama tam rekabet. Tam. Bu haksız rekabet. Sen plaka, senin plakanın aynısı başka arabalara verilmeyecek. Sen sonra diyeceksin ki ben talebi fiyat artışıyla düşüreyim. Hadi oradan edepsiz. Öyle şey olur mu hiç? Allah Allah. Hem tam rekabete karşı ol hem de haksız rekabet iste. Tövbe tövbe estağfurullah. Canlarım neyse bakın şimdi geçelim memleketimden insan manzaralarına. Lütfen bir hep birlikte görelim.
Abi sakin olun, ne yapıyorsun?
Yapma, yapma. Bırak ulan! Abi yapma, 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 yapma. Sakin ol abi. Abi ne yapıyorsunuz mübarek günde? Sakin olun.
<laughs> Evet. Aslında milletçe oturup ağlamalıyız. Ya bunlar bizden mi ya? Bunlar hakikaten bizim Türk Müslümanları mı? Yoksa biz Türk Müslümanıyız da bunlar başka Türk gavurları mı? Ya da bunlar başka bir gavur mu? Ya da başka bir şey mi ne bileyim. Kaldı ki gavur dediklerimiz de ben demem gavur da ayrıca da onu söyleyeyim. Bu bizim Türk Müslümanlarının gavur dedikleri inanın bunların yaptıklarını asla yapmazlar. Orada insanlar karşılıklı olarak birbirlerine yanlış yaptıklarında uygar devletlerde, uygar ülkelerde, uygar Hristiyanların yaşadığı ülkelerde, mesela İsrail'de, İsrail Yahudi devletinde, evet orada. Orada insanlar karşılıklı olarak birbirlerine yanlış yaptıklarında önce bir tartışırlar. Evet, gerekirse araya birilerini sokarlar. Orada kimse burnunu sokmaz işin içine. Birileri derler ki ya da hadi otururlar, anlaşırlar, mahkemeye giderler. Ya karakola giderler neyse yani. Abi burada öyle bir şey yok. Burada kimse kimseyi dinlemiyor. Suçlu kim? Güçlü kim? Masum kim? Zalim kim? Hiç bilinmiyor. Herkes birbirini <laughs> yumrukluyor. Ona tekme atıyor, ona tekme atıyor. Hanımefendi bağırıyor falan. Ha bu ne ya? Ha bunların hayvandan ne farkı var? Hayvanlar da birbirlerine öyle hiçbir şey demeden dalıverirler. Mesela siz hiç hayvanların birbirlerine önceden konuştuklarını duydunuz mu? Ama ben bazen bizim köpeklere bakıyorum, rastlıyorum. Birbirine hı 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 falan yapıyorlar. Ondan sonra herhalde aralarında <laughs> anlaşmazlık çıkınca saldırıyorlar. Köpekler bile. Abi bunlar köpeklerden de kötü. Bunların köpekler kadar akılları yok. Bunlar doğrudan dalıyorlar birbirlerine. Ana, avrat, küfür, yumruk. Birisi de diyor ki ya tabanca gerek yok falan diyor yani. Tabii küfürler de o arada gidiyor. Ya burası bizim memleketimiz hakikaten ya. Bu insanlar bizim insanlarımız mı ya? Ay, çok üzülüyorum. Ya yarın bir gün bir savaş olsa ne yaparız biz ya? Allah korusun, tabii olmayacak. Biliyorum olmayacağını. Ama deyin ki bir savaş oldu, bir savaşa katılmaya kalktık ya. Mesela yanındaki dedi ki ne? Ulan sen benim geçenlerde anamı avrat. Hayda abi. Düşmanla savaşacakken bunlar birbirlerini öldürürler abi. <laughs> İkisi birden ölür. Ya da düşünebiliyor musunuz? İki farklı takımın amigosu yan yana düşmüşler.
Her şey hazır. Düşmana saldıracaklar. Bir tanesi bir bakıyor. Ulan, ulan sen o son maçta bizi 5-0 yendiniz maçta. Böyle bir, haydi abi patata kütata falan filan. Al tekke ver külah. İkisi de birbirine haşırttı huşurttu gitti. Ya bu nasıl bir millet ya? Sonra da beni yargılıyorlar sen bu millete hakaret ediyorsun diye. Ya ben bu millete hakaret etmiyorum. Ben bu ayılara hakaret ediyorum. Evet. Ederim. Her zaman ederim. İnsan önce konuşur, tartışır. Ondan sonra baktın çözemiyor musun? Ne yaparsın? Gidersin karakola, trafiğe haber verirsin eğer trafikle ilgiliyse, değilse savcılığa gidersin. Falancıdan şikayetçi oldum dersin. Dürüst, şerefli, haysiyetli insanlar eğer gerçekten bir zarar vermişlerse çıkarırlar cebinden kartını verirler. Ya bizim de başımıza geliyor, biz böyle yapmıyoruz. Ayıptır söylemesi, söylemeye utanırım ama mesela benim böyle bir şey başımıza geldi. Benim sevgilim buranın şeyinde, pazar yerinin parkında ya kazara dalgınlıkla bir öğretmenin arabasına çarpmış. Bulamadık öğretmeni ama ne yaptım? Öğretmenin kapısına telefon numaramı bıraktım. Ara beni diye aradı ve peki çocuğum dedim. Ama dedi kaç para yapılacağını yaptır dedim. Ben sana inanıyorum. Sen öğretmenim diyorsun. Benim öğretmenim dürüst davranır dedim. Gerçekten de 15-20 gün sonra o olan bana tekrar telefon etti öğretmen. Afyonlu bir öğretmen, adını vermeyeceğim. Telefon etti. Efendim dedi şu kadar şu kadar tuttu. Hiçbir şey de değildi. Ver hesabını çocuğum dedim. Gönderdi hesabını, gönderdim parasını, bitti. Ya uygarlık bu ya. Hayır ben çok uygarım demiyorum he. Ben normali yapıyorum. Ama bunlar ne böyle ya? Sonra bunlar seçiyor. Bunlar kendilerine benzeyenleri seçiyor. Bunlar kendilerine benzeyenleri seçtiği için bunların seçtikleri de önüne gelene ana avrat küfrediyor, bağırıyor, çağırıyor, hakaretler ediyor. Kimseyi dinlemiyor herkes. Yani hiç eleştiri de kabul etmiyor. Şimdi bakın canlarım. Size iki tane tweet göndereceğim. Bana yönlendirilmiş. Benim bir tweetime karşı cevap vermişler. Önce onları ikisini lütfen bir izleyelim hep beraber. Lütfen. Canlarım, bu tweet'i atan kim biliyor musunuz? He, söyleyeyim. Ülkü Ocakları Genel Başkanı. Eyvallahi. Ülkü Ocakları Genel Başkanı ya. Yalan söyleyecek halim yok ki, öyle yazıyor adamın sosyal medya hesabında. Öğrenciler falan gitmişler, liseli öğrenciler. Hatta bizim Muğla'dan gitmişler ziyarete kendisini. <laughs> Sonra da bana tweetler atmışlar. Evet. Kepazelik. Bunlar, bu daha bir şey değil, bir şey değil bu. Yani bu tasmayla koyacak, gezecek falan. Yani bu sadece beni tasmalayacak olanlar. Bakın bir tane daha var. Yine aynı kişinin attığı. Bir de o tweet'i görelim hep beraber. Hadi buyurunuz.
Evet, o yukarıda milliyetçiliğin her çeşidini ayaklarımın altında ezerim diyene kulluk eden kafadan ve bana demişim. Çünkü mesaj önce bana gelmiş. Ben de onun mesajına cevap vermişim. Ya da tweet atmış benim için. Tweetini okuduk zaten, görüyorsunuz. Ülkü ocaklarını tanımayıp tavrımızı merak edenler liderimiz haydi ölüme gidiyoruz der. Gözümüzü kırpmadan gideriz. Gerisi teferruattır. Şimdi bakın canlarım. Bu tweet'i bana atan kişi Ülkü Ocakları Genel Başkanı. Ülkü Ocakları hangi siyasi partinin? Milliyetçi Hareket Partisi'nin. Genel Başkanı kim? Devlet Bahçeli. Burada ne diyor? Liderimiz diyor. Liderimiz dedi büyük ihtimalle genel başkanlarıdır değil mi canlarım? Öyle anlaşılır bizde. Demek ki benim başıma bir iş gelse, bunlar beni öldürseler, o zaman benim ailemin dava açacağı, şikayetçi olacağı bir tek kişi var. Bunlar tetikçi. Ne alacak? 3 kuruş para alıp beni öldürürler. O olabilir ama pusu kurarak. Pusu kurmazlarsa sıkar. Bakın, pusu kurmazlarsa sıkar. Nereden biliyorum? Dedim ki ya arkadaşlar, madem benim boynuma tasma takacaksınız, öyle tweetlerim var. Gördüyseniz kimileriniz. Verin adresinizi, ben geleyim, sizi hiç yormayayım, geleyim, takın tasmayı da göreyim bakayım dedim. Abi ne adres veren var ne bir şey. <laughs> Sen adresini ver diyorlar. Yani biz sana ancak pusu kurarız diyorlar. Ben adresimi göndereceğim onlara. Bir de kroki falan da çizeyim. Saat kaçta neredeyim, nereye gidiyorum, ne zaman nerede olduğumu da bildireyim. Pusuya yatsınlar. Çakal çünkü bunlar. Ya bunlar yiğitçe, mertçe savaşamaz, dövüşemezler ya. Gördük işte. Gördük. Selçuk Özdağ ne yaptılar ya? Pusu kurdular. Selim Demirağ ne yaptılar? Pusu kurdular. Bizim Ahmet Takan'a ne yaptılar? Pusu kurdular. Ya bunlar pusu kurarlar ya. Başka hiçbir şey bilmezler. Evet. Kahramanlık taslarlar. 18 adayı işgal eden muktedirin koltuk altında yaşarlar. Hani kahramandınız? Adalar gitti elden. O zaman sayım suyum yok. <laughs> Daha ne diyeyim ya. Şimdi gelelim. Bunlar bana bu tweetleri neden atıyorlar? Buyurun onu da görelim. Bahçeli MHP Meclis Grup toplantısında bir konuşma yaptı. Her salı günü yapıyor biliyorsunuz. Ona buna hakaretler ediyor. Bu sefer de 6 siyasi parti genel başkanını 6 rakamıyla gösterdi. 9 ışığı da kendilerinmiş gibi gösterdi. 6 ve 9 diye iki tane levha çıkardı. Gerçi 9'u bir türlü düzeltemedi ama neyse.
Bir ara 66'ya bağladı işi. 9 dedi ama 6'yı gösteriyordu o anda. Önce de 6'yı göstermişti. Şimdi bu 6-9 bana 1964 yılında beden eğitimi öğretmenimiz, 64, 65 olabilir mi ama hayır, 64 yılında olduğunu zannediyorum. Beden eğitimi öğretmenimiz Erol Olgaç, Allah uzun ömür versin, hocamızın bize yaptırdığı bir akrobasi hareketini hatırlattı bana. Evet, Erol hocamız bize 69 ismini verdiği bir akrobasi öğretti. Nedir bu 69? Biz iki arkadaş, baştan hoca bunu bir öğrenci, bayağı boylu poslu bir öğrenciyle yaptı bizim sınıfımızdan. Bizden daha boylu bir genç arkadaşımızla, delikanlı çocuk da arkadaşımızla yaptı, gösterdi. İki kişi birbirinin başlarını bacaklarının arasına alıyor. Bir nevi tosbağa gibi oluyor. Ya da affedersiniz bok böceği gibi oluyor. Ve yuvarlanıyoruz, takla atıyoruz. Aa, bizim çok hoşumuza gitti. Bana da sıra arkadaşım da aynı zamanda, Allah uzun ömürler versin, Zafer Sırmakeş'le beraber yapmamız düştü görevi. Ben de Zafer'le yaptım bu hareketi. Benim aklıma o geldi. Ve bakın ne demiş? Bakın aynen okuyorum. Bunun neresinde ayıp var? Ben anlamadım hala. Bakın hala anlamadım ve soruyorum ayıp nerede diye hala açıklamıyorlar. Demişim ki Sayın Bahçeli 69 pozisyonunu nereden biliyor acaba? Hiç denemiş mi? Denemişse kiminle? Müthiş bir beden eğitimi çalışmasıdır da onu demek istedim. Beden eğitimi çalışması olduğunu da söylüyorum. Acaba bu arkadaşlar bu 69'u başka yerde mi kullanıyorlar? Başka türlü mü kullanıyorlar? Nerede kullanıyorlar? Ha, onu söylemiyorlar bana. Yani bu hareketimin neden ayıp olduğunu, neden ahlaksızlık, neden hakaret olduğunu. Yani Devlet Bahçeli 69 yapınca ilkokulda, ortaokulda, lisede neyse büyük yapmamıştır. Çünkü sporla hiç ilgisi yok. Çok araştırdım ya. Beden eğitimlerine falan zaten pek girmiyormuş. Rapor alıyormuş. Evet öyle diyorlar işte, buyurun bakın geçmişine. Onu söylemek istedim. Yani ülkücülerin genel başkanı beden eğitimine girmeyen bir hoca, bir adam, öğrenci. <laughs> Ya ama Allah Allah Allah. Bana yapsınlar. Bana istediklerini yapsınlar. Ben gülüp geçerim. Hakaret etsinler, umurumda bile olmaz. Küfür etsinler, hiç. Kulak asmam. Ama arkadaş, bir, iftira atmasınlar. İki, yalan haber üzerine, dedikodu üzerine habermiş gibi yayınlamasınlar. Bunları yapmasınlar. Bir, bana. Başka. Ya benim aileme, çocuklarıma, sevgilime, anneciğime, kız kardeşlerime. Ya ayıp ya. Ayıp ya. Benim karımın YouTube hesabını, pardon hayır, Facebook hesabına bulmuşlar karıma. Yunus isimli hem de bir öğretmen ya. Yunus Bostan mı ne? Öğretmen ya, bildiğiniz herhalde ortaokul öğretmeni, lise öğretmeni ne bileyim. Bir de arkasında fonda Atatürk'ün fotoğrafı var. Karıma ne hakaretler ya. Ne hakaretler. Karıma. İşte ona kızdım.
Ona kızdım. Ya bana yap ya. Ya bana istediğini söyle. Bana ne yaparsan yap. Vallahi ne mahkemeye giderim ne bir yere. Yok yok, çünkü hayatımda bir tek kişi çıksın gelsin desin ki ya ben Memduh Bayraktaroğlu'na hakaret ettim. Ya da etmedim ama bana hakaret etti diyerek beni mahkemeye verdi. Bir tek kişi desin, şerefim üzerine söz veriyorum bir daha bu işi yapmayacağım. Ya biz çıktıysak bu meydana, birilerini eleştiriyorsak birileri de bizi eleştirecek arkadaşlar. Ben bana yönelik eleştirilere tek laf etmem. Hakaret içinde kimseye gidip dava açmam. Asla. Ama bana iftira atmışsa ben rahmetli Vehbi Koç'un öğrencilerinden sayılırım. Birebir tabii ki öğrencisi değilim ama hayat okulunu onun mektebinde okuyanlarla beraber büyüdüm ben. Perşembe pazarında biz öyle büyüdük. Vehbi Koç'un hayaliyle büyüdük. Ne derdi rahmetli? Bir olayın şuyuğu vukuundan beterdir. Yani hakkınızda bir dedikodu, bir şaiya, o olay yalan bile olsa, size atılan iftira olsa bile gerçekmiş olduğundan daha çok zarar verir derdi. Ben iftiradan korkarım. Dedikodudan ödüm kopar. Biz ailece dedikodu yapmayız, iftira atmayız. Eleştirin, kralını yaparım. Beni eleştirin ya. Helal olsun ya. Hakaret edin, ne yapayım edin. Peki küfür, peki o da serbest ama bana, bana, bana. Öyle çakallık edip de karıma, karımın sosyal medya hesabına yazacaksın, hakaret edeceksin Yunus Bostan Efendi. İşte onu kabul edemem. Ha buna rağmen seni affettim. Neden affettim biliyor musun? Öğretmensin diye affettim. Bir de fona benim dünyada hayatta en sevdiğim insanın fotoğrafını koymuşsun. Büyük Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafını koymuşsun. Ne yapayım? Onun karşısında boynum kılından ince Yunus. Ama yapma çocuğum. Ayıp edersin. Yapma. Dürüst bir adamsan, namuslu, şerefli, haysiyetliysen bana istediğini yap. İstediğini yap bana. Elbette ama karıma, kızıma, çocuklarıma, sevdiklerime sakın ha bir daha. Sakın bir daha ikinci defa yaparsan affetmem. Evet canlarım. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.